Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Evet, ne demişler? Seninle uğraşan hiç kimseyle uğraşma. Eğer uğraşırsan onunla aynı yerde kalırsın. Etrafından dolanıp devam et yoluna. Evet, biz de ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Evet, zikir sohbetine devam ediyoruz. Çektiğimiz virdin yani zikrin en büyük faydası ölüm anında olacak inşallah Teala. Çünkü ölüm anında kalp ne söylüyorsa dil de onu söyleyecek. İnsan sağlığında çocuğuna veya karısına çok muhabbeti varsa kalbi de devamlı çocuğunu veya karısını söyler. Yani zikreder. İşte ölüm anında akıl başta olmadığı için dili çocuğunu veya karısını zikreder. Daha doğrusu neye çok muhabbeti varsa artık kime veya neye muhabbet besliyorsa onu zikreder. Ama akıl başta olmayınca, ki çoğu insanda akıl başta olmayacak, kalp de ne söylüyorsa, kime muhabbet besliyorsa dil de onu söyler. Kalbin de Allah demesi için hayattayken Allah demeyi yakalamak, kalbe alıştırmak lazım. İşte çekilen virt yani zikir ile lataifler belirli bir zaman sonra arş-ı aladaki asıl vatanlarına, makamlarına çıkarlar. O zaman nefis de yalnız kalır, hizmetçisiz padişah gibi olur. İşte o zaman o da lataiflerin peşine takılıp arşa çıkar. Burada Rabbul Alemin onların sıfatlarını değiştirir. Nefis de Müslüman olur. Artık her şeyi Allah rızası için isteyerek yapmaya başlar. Böylece şekli insandan hakiki insana, taklidi imandan hakiki imana geçiş olur. İnsanın kalbine zikir yerleşince daha durmaz. Çarşıda, pazarda alışveriş yaparken kalp daima Allah der. Siz isteseniz de istemeseniz de kalp daima çalışır. Yani Allah der. Nasıl ki mideniz sizin elinizde olmadan gıdaları yani yediklerinizi hazmediyor, siz uyurken bile işine devam ediyorsa içine zikir yerleşen kalp de öylece zikreder. Bunun sevabını da yalnızca Allah bilir. Her fırsatta kalbinizi zorlayın. Yatarken, uyurken, kahvaltıyı beklerken dilinizi damağınıza yapıştırıp ders olarak çektiğiniz virdin haricinde sayı tutmadan ve dilinizi oynatmadan Allah dedirtmeye çalışın. Bir müddet sonra kalp zikre geçer. Fakat biz zikrin çoğunluğunda değiliz. Biz zikrin huşu ve hudusundayız. Zikir huşu ve huduyla çekilmez. Gafletle çekilirse nefis terbiye olmaz. Yani nefse bir şey olmaz. Nakşibendililer örtü altına girip zikir çekmekle beraber yerken, içerken, otururken, yürürken, hatta uyurken bile Rabbul Alemini zikrederler. İşte gerçek zikir ehli bunlardır. Virt nurdur, ışık gibidir. Aynen arabanın farı gibidir. Arabanın her şeyi olsa fakat farı ışıkları olmazsa karanlıkta yol gidemez. Kısa zamanda tepe takla olur.
Virt kalbin kirini, pasını temizler. İnsan günah işlemeye başlayınca kalbi yara alır. Bu durum odanın içinde yanan bir zopayı düşünün. Zopa devamlı yana yana boruların içi kurum bağlar. İşte borular temizlenmezse zamanla boruları tıkar, dumanı geri teper. Odanın içindekilerini zehirler ve öldürür. Aynen bunun gibi zikir de kalbin içindeki kurumunu temizler. Zikir çekilmezse kalbe Allah'ın nuru gelmez. Ya ne gelir? Şeytanın vesvesesi gelir. Allah'ı unutturuncaya kadar vesvese vermeye devam eder. Sonunda misaldeki boru gibi tıkanıp insanı manen zehirleyerek öldürür. Onun için virdinize dikkat edin. İnsana gerektir ki zikrullah gibi manevi ilaçlara sarılsın. Çünkü zikrullah'ın sesi şeytanı kaçırır. Şeytan ise çok korkaktır. Bir ses gelse hemen kaçar. Fakat nefsi emmare öyle değildir. Nefsi emmare insandan bir an bile gafil olmuyor. Kedinin fareyi beklerken takındığı tavır gibi sessiz bir şekilde insanın hata yapmasını bekler. Onun için çok dikkatli ve uyanık olunmalıdır. Çünkü nefsin gıdası zulmettir, lataiflerin ise muhabbet ve nurdur. Nefis ancak nefsi ispat, yani kelime-i tevhid ile Müslüman olur. Bu zikirle hedeflenen masivayı, yani gönlü Allah'tan uzaklaştıran her şeyi yok etmek, nef'i, kulluğumuzu yalnız Allah'a tahsis etmektir. İspat, her türlü fikir, amel ve davranışımızda onun rızasını en yüce talep haline getirmektir. Burada maksat ve gaye teke indirip en büyük ve yegane hakikatin Allah olduğunun idrakına varmaktır. Size nef'i ispat yani tevhid zikri verildiyse nef'i ispat dersinde la derken göbekten alnına, ilahe derken alnından sağ omuzu üzere gelme esnasında Allah'lık iddiasında bulunan Nemrut, Firavun, putlar, her kim ve her ne var ise tevhid kılıcıyla hepsini temizleyeceksiniz. O nef'i cümlesinin nuru Allah'tan başkasını silecek. İllallah deyince öyle bir kalbe ineceksiniz ki bütün vücuda dağıldığını hissedeceksiniz. Sonunda Muhammedun Resulullah derken Allah'ın huzurunda kendinizi hissedecek ve o huzurda kalben Muhammed senin Resulündür diye haykıracaksınız. Bu zikri de izinsiz kafanıza göre sakın çekmeyin.